Bugün sizlerle birlikte mobil oyun dünyasını kökünden değiştiren bir efsaneyi, Clash of Clans'ı konuşacağız. Takvimler 2012'yi gösterdiğinde Finlandiyalı Supercell sessiz sedasız bir oyun bıraktı. Kimse tahmin etmedi. Milyonlarca insan, devasa bir topluluk, kendi kültürü oluşacaktı. Oyunun temel fikri basitti. Kendi köyünü kur, savunmanı güçlendir, ordunu eğit ve diğer oyuncuların köylerine saldırarak kaynaklarını yağmala. Her şey küçük, yeşil bir arazide başladı. Küçük bir köy, birkaç bina, yeni oyuncu hissi. O oyun bize ilk olarak birkaç işçi, küçük bir belediye binası ve sınırlı miktarda kaynak veriyordu. İlk görevimiz neydi? Altın madeni inşa etmek. İksir toplayıcı inşa etmek. Bu iki temel kaynak köyümüzün can damarı olacaktı. Altın ile savunma binalarımızı ve duvarlarımızı inşa ediyorduk. İksir ile askerlerimizi eğitiyorduk ve kışlaları geliştiriyorduk. Laboratuvarımızı geliştiriyorduk. Tek oyunculu modda Goblin köylerine saldırmak ilk savaş deneyimimizdi. Bir yandan saldırı mekaniklerini öğreniyor, diğer yandan kolay yoldan kaynak kazanıyorduk. Clash of Clans'ın kalbinde 3 temel mekanik yatıyor. Kaynak üretimi, köy inşası ve savaş. Bunlar pasif üretir ama depolar dolunca üretim durur. Biraz daha oyunda kalmaya ve kaynak toplamaya teşvik eder. Oyuncular zamandan tasarruf etmek için yeşil taş alabiliyordu. Bu sistem oyun gelirini artırırken ücretsiz oyuncuları dışlamıyordu. Belediye binası en önemli yapıdır. Seviyesi yeni binaları açar. Savunma binaları, kaynak binaları ve ordu binaları dengeli olmalı. Birçok oyuncu rush yapmayıp önce tüm binalarını maksimize eder. Saldırılarda askerleri kenardan bırakır, hedefleri seçersiniz. Clash of Clans'ın patlama yapmasındaki en büyük etkenlerden biri freemium modeliydi. Oyunu indirmek ve oynamak tamamen bedelsizdi. Böylece milyonlarca insan oyunu denedi. Mikro ödemeler sabırsız oyuncular için bir kapı açtı. Yeşil taş ile inşaatları anında bitirebilir, askerleri tamamlayabilirdiniz. Supercell oyuncuyu asla zorlamadı. Sabır erdem, zaman bir lükstü. Güncellemeler ve yeni içerikler oyunu canlı tuttu. Ejderhalar, Pekkalar, domuz binicileri gibi ikonik birimler eklendi. Liam Neeson göndermesiyle Super Bowl reklamı viral oldu. Ücretsiz erişim, mikro ödemeler, güncellemeler ve pazarlama birleşince küresel fenomene dönüşü kaçınılmazdı. Artık sadece bir oyun değil, bir pop kültür ikonuydu. Clash of Clans'ı diğer oyunlardan ayıran ve ona ruhunu veren en önemli özellik klan sistemidir. İlerlemenin ve keyfin yolu bir klana katılmaktan geçiyordu. Klanlar sohbet ettiği, asker bağışladığı ve strateji paylaştığı sosyal gruplardı. 2014'te gelen Klan Savaşları güncellemesiyle oyun yeni bir boyuta ulaştı. Klanlar organize ordulara dönüştü. Artık herkes klan onuru için savaşıyordu. Her üyenin iki saldırı hakkı vardı. Amaç mümkün olduğunca çok yıldız toplamaktı.
Savaş öncesi planlamalar ve taktik tartışmaları oyunun en keyifli anlarıydı. YouTube ve Twitch'te saldırı ve savunma videoları milyonlarca içerik üretti. Bunlar yeni oyuncuları eğitti. Deneyimlilere yeni taktikler sundu. Zaferde tüm klan birlikte sevinir, yenilgide teselli ederdi. Bu deneyim birçok oyuncuyu yıllarca bağladı ve büyük bir içerik ekosistemi yarattı. Supercell oyunu ana akım kültüre taşımak için dev bir adım attı. 2015'teki Super Bowl reklamı oyunun ismini herkesin diline düşürdü. Angry Nissan Epitiki göndermesi viral oldu ve dikkat çekti. Güncellemeler oyunu taze tuttu, yeni askerler ve savunmalar eklendi. İnşaatçı üssü, ikinci bir köy ve yeni mekanikler getirdi. Klan ligleri ve aylık ödüller rekabeti artırdı. Oyunun küresel etkisi sadece oyuncu sayısıyla sınırlı değildi. Bir kültür yarattı. Klan isimleri, oyuncu adları ve popüler stratejiler konuşuluyordu. Güçlü pazarlama kampanyaları oyunun bilinirliğini katladı. Finansal ve popülerlik açısından oyun bir altın çağı yaşadı. Tüm bu faktörler Clash of Clans'ı mobil oyun tarihinin en başarılı yapımlarından biri yaptı. Her altın çağın bir sonu olduğu gibi Clash of Clans da olgunlaşma dönemine girdi. Oyunun ilk yıllardaki hızlı büyüme doğal olarak yavaşladı. Yeni trendler oyuncuların dikkatini çekti. İlk nesil oyuncular büyüdü, iş hayatına atıldı, aile kurdu. Oyun için zamanları azaldı. Sonuç, oyun sadık ve deneyimli bir çekirdek kitleye evrildi. Eklenen onlarca güncelleme oyunu yeni başlayanlar için karmaşık hale getirdi. Supercell maliyetleri ve süreleri düşüren güncellemeler yayınladı. Sihirli öğeler ve etkinliklerle ilerleme hızlandırıldı. Ancak ilk zamanlardaki hızlı ilerleme hissi geri gelmedi. Bu süreç oyunu bir klasik haline getirdi. Temel mekanikler modası geçmeyen bir yapıya kavuştu. Sezonluk görevler uzun vadeli planlayan oyuncular için büyük yenilik oldu. Günümüzde Clash of Clans 10 yıl önceki halinden çok daha farklı. Milyonlarca dolarlık ödül havuzları turnuvaları çekiyor. Bu etkinlikler on binlerce kişi tarafından canlı izleniyor. Saniyelerin, milimetrik yerleştirmelerin zafer getirdiği bir sanat. Kusursuz planlama, kusursuz zafer demek. E-spor metasını derinden etkiledi ve sürekli değişime zorladı. Profesyoneller analiz yapıyor, koçlarla hazırlık yapıyor. Queen Charge, Lalo, Hybrid gibi karmaşık stratejiler üst düzeyde kullanılıyor. Bunlar normal oyuncular tarafından da benimseniyor ve eğitim kaynakları artıyor. Supercell oyunu teknik olarak güncel tutuyor. Yeni savunmalar metasını değiştiriyor. Klan başkenti gibi modlar topluluk ruhunu güçlendiriyor.
10 yılı aşkın sürenin ardından Clash of Clans sadece bir oyun değil, bir miras. Oyun mobil endüstrisinin kurallarını yeniden yazdı. Freemium modelinin başarısı ve topluluk etkileşimi uzun ömürlü oldu. Kaynak yönetimi, üs kurma ve asenkron savaş mekanikleri birçok oyuna ilham verdi. Supercell sadece bir oyun değil, bir marka ve evren yarattı. Yan oyunlar büyük başarı elde etti. Barbar Kral, Okçu Kraliçe ve diğer ikonik karakterler yaşamaya devam edecek. Yeni oyunların yükselmesiyle eski zirvelere dönmek zor olsa da artırılmış gerçeklik ve farklı platform entegrasyonları gelecekte mümkün olabilir. Önemli olan topluluğu dinlemeye ve tutkuyu korumaya devam etmektir. Clash of Clans bir neslin büyümesine tanıklık etti ve silinmez bir iz bıraktı. İster hala her gün köyünü kontrol eden bir oyuncu olun. Görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize iyi bakın.